Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklarla gerçekten hani çok büyük bir soruyu, belki de en temel sorulardan birini masaya yatırıyoruz. Tanrı'yı bilmek mümkün mü? Ve eğer mümkünse bu bilgiye nasıl ulaşabiliriz? Felsefe tarihi, teoloji tarihi boyunca bu soruya tabii sayısız cevap verilmiş. Bugün incelediğimiz materyaller bizi özellikle bir yola çıkarıyor. İslam düşüncesindeki çok merkezi bir kavrama, yani risalete, peygamberlik kurumuna yönlendiriyor bizi. Özellikle de agnostisizmin o bilinen Tanrı varsa bile bilinemez iddiasıyla bu risalet anlayışı arasındaki gerilimi ele alacağız. Amacımız ne peki? Bu kaynakların agnostisizmi nasıl ele aldığını, nasıl değerlendirdiğini ve Tanrı bilgisini neden ve nasıl peygamberlere yani rasullere bağladığını anlamak. Yani şu meşhur soru, İnsan aklı tek başına Tanrı'yı bulabilir mi? İşte bu soruya bu metinlerin verdiği yanıtı ve bunun getirdiği sonuçları sizinle birlikte deşifre etmek istiyoruz. Karşımızda oldukça iddialı bir argüman zinciri var gibi duruyor. Gelin birlikte açalım bu konuyu. Şimdi başlangıç noktası olarak agnostisizmi alalım. Kaynakların aktardığına göre agnostikler diyor ki, Tanrı'nın var olup olmadığını veya varsa bile onun ne olduğunu, yani özü itibariyle ontolojik olarak bilmemiz mümkün değil, imkansız. Fakat metinler burada ilginç bir şey yapıyor, ilginç bir hamle yapıyor. Bu iddia hem doğrudur hem de yanlıştır diyorlar. Nasıl yani? Şöyle. Doğru çünkü evet insan kendi başına, kendi sınırlı kavrayışıyla metinlerin sıkça kullandığı bir terim var. Aciz içinde. Yani bir tür yapısal yetersizlik, bir aciziyet haliyle Tanrı'yı tümüyle kuşatamaz, onu kendi çabasıyla bulamaz. Bu doğru.
Evet, insanın bu doğal sınırlılığı, bu bahsettiğiniz aciz hali kabul ediliyor, bu doğru. Ancak kaynaklar hemen madalyonun diğer yüzünü çeviriyor ve diyor ki, biz onu bilmekten aciz olabiliriz, bu tamam ama bu onun kendini bize bildirmekten aciz olduğu anlamına gelmez ki. Yani bilginin kaynağı ve inisiyatifi aslında Tanrı tarafında. O eğer kendini bize tanıtmayı murad ederse bunu pekala yapabilir. İşte tam bu noktada agnostisizmin o bilinemez hükmü eksik kalıyor. Hatta kaynaklar bunu oldukça güçlü bir ifadeyle bir aldatmaca olarak bile nitelendiriyor. Neden peki? Çünkü agnostik iddia sanki denklemin sadece insan tarafına bakıyor, Tanrı'nın kendini bildirme iradesini ve kudretini göz ardı ediyor gibi.
Hı hı. Bu noktada akılda kalıcı bir benzetme de kullanılıyor. Güneş örneği. Güneş bize milyonlarca kilometre uzakta, ona dokunmamız, ona etki etmemiz imkansız gibi. Ama o enerjisiyle, ışığıyla, sıcaklığıyla ta en küçük hücrelerimize kadar nüfuz ediyor, değil mi? Bize tesir ediyor. Yani biz ona ulaşamasak da o bize ulaşıyor.
Aynen.
Metinler diyor ki benzer bir şekilde biz Tanrı'dan onun mutlak aşkınlığı, yani kaynakların kullandığı terimle mutlak tenzihi, onun yaratılmış her şeyden tamamen farklı ve üstün olması durumu nedeniyle bir anlamda uzağız gibi görünsek de o bize yakındır ve kendini bize buldurabilir. Yani insan aklının sınırlarını aşan bir temas, bir bilgi akışı mümkün olabilir diyorlar. Peki, madem insan aklı tek başına yeterli değil, Tanrı kendini nasıl bildiriyor? Onun bize ulaşma yolu ne o zaman? İşte tam burada kaynakların merkezine koyduğu kavram devreye giriyor. Risalet, yani peygamberlik kurumu.
Kesinlikle. Metinlerin ana argümanı bu. Tanrı'nın kendini insanlığa tanıtmak için seçtiği yöntem, elçiler göndermek. Peygamberler yani. Bu yüzden İslam inancının temelini oluşturan kelime-i tevhid sadece la ilahe illallah yani Allah'tan başka ilah yoktur demekle kalmıyor. Bu cümlenin hemen ardından onun ayrılmaz bir parçası olarak Muhammedun Resulullah yani Muhammed onun elçisidir ifadesi geliyor. İşte bu ikinci kısım o bildirme mekanizmasını, yani Tanrı'nın kendini bize tanıttığı aracı, peygamberi ve onun temsil ettiği peygamberlik misyonunu işaret ediyor. Kaynakların ısrarla vurguladığı şey bu. Tanrı bilgisine giden yol, onun görevlendirdiği bu elçilik kurumu üzerinden açılıyor. Yani bilmek, bildirilmekle mümkün hale geliyor. Ve bu bildirme görevini de peygamberler üstleniyor.
Evet, bu argümanı temellendirmek için Kur'an'dan çok kilit bir ayete de referans veriliyor. Biz bir Resul göndermedikçe azap edici değiliz. Bu ayet genelde hani sorumluluk, ceza bağlamında yorumlanır ama kaynaklar burada daha derin bir epistemolojik, yani bilgiyle ilgili bir katman görüyor, değil mi?
Aynen öyle. Buradan çıkan mantık şu. Tanrı insanları eylemlerinden veya inançlarından sorumlu tutmadan önce onlara kendini ve ne istediğini elçileri aracılığıyla bildiriyor. Yani bir tebliğ yapıyor. Eğer bir topluluğa bu bilgi ulaşmamışsa, yani peygamber aracılığıyla bir bildirme gerçekleşmemişse, Tanrı onları sırf akıllarıyla "yahu beni bulmanız gerekirdi" diyerek hesaba çekmiyor. Metinlerin ifadesiyle bilme bildirmeye dayanıyor. Önce bildirim geliyor, sonra sorumluluk. İşte bu mantık silsilesi agnostiklerin o meşhur bilemeyiz iddiasını temelden sarsıyor bu perspektife göre. Çünkü Tanrı adeta ben kendimi bildirdim, bilmenin yolunu açtım demiş oluyor. Kaynakların yorumu bu yönde. Bu durum hani bilmiyordum mazeretine pek yer bırakmıyor gibi.
Bu oldukça net bir duruş gerçekten. Peki o zaman şu soru akla geliyor. Tamam, diyelim ki Tanrı var.
Ama peygamberlere ne gerek var? Sadece la ilahe illallah demek, yani Tanrı'nın varlığını kabul edip peygamberlik kurumunu reddetmek ki bu genellikle deizm olarak biliniyor, neden yeterli görülmüyor bu kaynaklarda?
Evet, bu çok önemli bir nokta ve kaynaklar deizme karşı da oldukça keskin bir argüman geliştiriyor. Temel iddia şu, bizim bugün kullandığımız Allah kavramının kendisi bile, yani tek, mutlak, yaratıcı, her şeyden üstün aşkın bir tanrı fikri, tarihsel olarak baktığımızda peygamberlerin Allah vardır ve o şöyledir demesiyle insanlığın ortak bilincine yerleşmiş bir bilgidir. Yani insan aklının kendi başına sıfırdan hiçbir dış yönlendirme olmadan böyle kompleks, böyle sofistike bir tanrı kavramını üretebileceği fikri bu kaynaklarca reddediliyor. Dolayısıyla deizmin, yani vahyi ve risaleti reddedip sadece akılla Tanrı'ya ulaştığını iddia etmek bu kaynaklara göre kendi içinde bir çelişki barındırıyor. Hatta kullanılan ifade oldukça sert, bir tür yalancılık olarak görülüyor.
Yalancılık? Neden?
Çünkü şöyle düşünüyorlar, peygamberlerin getirdiği o bilgi mirası üzerine oturup sonra o bilginin asıl kaynağını yani peygamberliği inkar etmiş oluyorlar. Hem o bilgiden faydalanıp hem de kaynağını reddetmek gibi bir durum ortaya çıkıyor.
Anlıyorum. Bu bakış açısı popüler bazı teorilere de meydan okuyor o zaman, değil mi? Özellikle hani dinlerin ve Tanrı inancının ilkel insanların doğa olaylarından korkması, açıklayamaması veya sosyal düzeni sağlama ihtiyacı gibi nedenlerle tamamen insan tarafından icat edildiği yönündeki bazı antropolojik ya da sosyolojik teoriler. Kaynaklar diyor ki eğer insan aklı bunu tek başına üretemiyorsa o zaman bu kavramın kaynağı insanın dışında bir yerde olmalı.
Üreten bizzat Tanrı'nın kendisidir. Peki ama nasıl? İşte vahiy yoluyla, yani seçtiği elçiler, nebiler, peygamberler aracılığıyla. Hatta antropolojinin genel kabul gören bulgularından biri vardır ya, nerede bir insan topluluğu yaşamışsa orada mutlaka bir tür din veya inanç sistemi de vardır tespiti. İşte bu tespit de bu argümanı desteklemek için kullanılıyor. Bu durum Tanrı'nın mesajının ve kendini tanıtma çabasının belki farklı biçimlerde de olsa tarih boyunca tüm insan topluluklarına bir şekilde ulaştığının veya ulaştırıldığının bir işareti olarak yorumlanıyor. Bu da yine o ayetin mantığıyla örtüşüyor. Biz peygamber göndermediğimiz kavme azap etmeyiz. Yani bir bildirme süreci hep var ola gelmiştir deniyor.
Bütün bu adımları takip edince kaynakların vardığı sonuç gerçekten çok çarpıcı ve belki bazıları için alışılmışın dışında olabilir.
Bu perspektife göre Tanrı'nın varlığının ilk, birincil hatta en büyük delili bizzat Risaletin kendisidir. Yani peygamberler ve onların getirdiği mesajdır. Özel olarak İslam açısından bakıldığındaysa Hazreti Muhammed, ona selam olsun, ve Kur'an'dır. Yani aklın tek başına ulaşamadığı bilgiyi getirenler o bilginin varlığının en güçlü kanıtı haline geliyorlar.
İşte tam da bu yüzden kelime-i tevhiddeki o iki cümle La ilahe illallah ve Muhammedün Resulullah metinlerde sık sık bir terazinin iki kefesine benzetiliyor. Eşit ağırlıkta duran, birbirini dengeleyen ve birbirini tamamlayan iki temel hakikat. Biri olmadan diğeri ya anlamsız ya da eksik kalıyor. Tanrı'nın varlığı ve birliği bilgisi risaletle bize ulaşıyor, risalet kurumuysa ancak Tanrı'nın varlığı ve onun iradesiyle bir anlam kazanıyor. Kaynaklar bu ikisini ayrılmaz, birbirine sımsıkı bağlı bir bütün olarak sunuyor bizi.
Bu argümanı daha da derinleştirmek için iki önemli kutsi hadise de atıfta bulunuluyor. Biliyorsunuz bunlar manası Allah'a, ifadesi peygambere ait olduğuna inanılan özel sözler. Birincisi, sen olmasaydın, sen olmasaydın bu evrenleri yaratmazdım. Buradaki yorum oldukça etkileyici değil mi?
Evet, çok etkileyici. Yorum şu şekilde yapılıyor genelde: eğer kendisini insanlığa en mükemmel şekilde tanıtacak olan, onun mesajını taşıyacak olan o son ve kamil elçi yani Hazreti Muhammed var olmayacak idiyse yaratılışın temel amacı olan Tanrı'nın bilinmek istemesi tam olarak gerçekleşemeyecekti. Dolayısıyla evrenin yaratılışının asıl gayesi eksik kalacağından yaratılışa da belki gerek olmayacaktı şeklinde yorumlanıyor.
İkincisi de yine çok bilinen bir kutsi hadis. Ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim veya bilinmeye muhabbet ettim, mahlukatı yarattım.
Evet, bu da çok açık bir şekilde yaratılışın temel gayesinin Tanrı'nın bilinmesi olduğunu ifade ediyor. Kaynakların yorumuna göre bu bilinme arzusunun gerçekleşmesini sağlayan anahtar mekanizma ise Risalet. Özellikle de Hz. Muhammed'in peygamberliği, yani Risaleti Ahmediye olarak ifade ediliyor. İşte bu nedenle bu bakış açısıyla Risaleti inkar etmek aslında Tanrı'nın bilinme muradını ve dolayısıyla onun varlığının en büyük delilini inkar etmekle neredeyse eşdeğer görülüyor. Terazinin bir kefesini yok saymak gibi bir şey oluyor adeta.
Kaynaklar bu ilkenin, yani Allah'a iman ile onun elçisine itaatin ayrılmazlığı ilkesinin sadece belirli bir dönem veya dinle sınırlı olmadığını göstermek için meselenin kökeninin çok daha derinlerde, ta yaratılışın başlangıcına dayandığını iddia eden çok dramatik bir örnek veriyor.
Şeytanın durumu. Şeytanın isyanı Allah'ın varlığını inkar etmek değildi, değil mi? Sorun başkaydı aslında.
Ahliyle diyor. Şeytan Allah'ın varlığını, birliğini, yaratıcılığını inkar etmiyordu. Bir anlamda la ilahe illallah diyordu yani. Peki sorun neydi? Allah'ın o anki iradesinin bir tecellisi olan Hazreti Adem'e secde etme emrini reddetmesiydi. Yani o anki Resul veya Allah'ın emrinin taşıyıcısı konumundaki Adem'e itaati işin Resulullah kısmını reddediyordu aslında. Peki gerekçesi neydi? Adem'in çamurdan yaratılmış olmasını küçümsemesi, onu kusurlu, basit, hakir görmesiydi. Metinlere göre bu tavır, tarih boyunca peygamberleri, o da bizim gibi sıradan bir insan işte, hata yapabilir, ne özelliği var ki ona tabi olalım diyerek küçümseme ve inkar etme tavrının ilk örneği, adeta prototipiydi. Demek ki bu kaynaklara göre Allah en başından beri kendisine imanla birlikte gönderdiği temsilcisine yani elçisine itaati de emretmiştir. İnsanlığın imtihanı da hep bu noktada düğümlenmiştir deniyor.
Ve bu tarihsel örneğin günümüze uzanan bir yansıması olarak da belirli bir yaklaşıma dikkat çekiliyor sanırım. Kaynaklar günümüzde Kur'an bize yeter diyerek hadisleri yani peygamberin sözlerini, eylemlerini ve sünneti yani onun genel yaşam biçimini, uygulamalarını reddedenlerin de aslında farkında olmadan bu aynı mantıksal zincirin bir parçası haline geldiğini iddia ediyor. Bu tavır, peygamberin sadece mesajı getiren bir postacı olmadığını, aynı zamanda Allah'ın mesajını açıklama, yorumlama ve en önemlisi hayata geçirme yetkisine sahip bir otorite olduğunu kabul etmemek olarak yorumlanıyor.
Aynen öyle. Mantık şöyle kuruluyor. Nasıl La ilahe illallah ile Muhammedun Resulullah birbirinden ayrılmaz bir bütünse, aynı şekilde Allah ve Resulü de öyledir. Bunun kaçınılmaz mantıksal sonucu olarak da Allah'ın kitabı olan Kur'an ile Resulün onu açıklayan ve uygulayan sünneti de birbirinden ayrılmaz bir bütündür. Kaynakların tezi bu. Biri olmadan diğerinin tam olarak anlaşılamayacağı, eksik kalacağı ve en önemlisi doğru bir şekilde yaşanamayacağı savunuluyor. Yani Risaletin sadece vahiy getirmek değil, aynı zamanda onu göstermek, yaşamak ve açıklamak gibi çok daha boyutlu bir misyonu olduğu vurgulanıyor.
Evet, bu gerçekten derinlemesine bir inceleme oldu. Sonuç olarak elimizdeki kaynakların çizdiği tablo oldukça belirginleşiyor diyebiliriz. Bu perspektife göre Tanrı'yı bilmenin ve ona ulaşmanın yolu sadece bireysel akıl yürütmelerden ya da kişisel mistik deneyimlerden ibaret değil. Aksine temel yol onun seçip gönderdiği elçileri ve onların getirdiği mesajı yani vahyi ve onu hayata geçiren sünneti bir bütün olarak kabul etmekten geçiyor.
İnsan aklının tek başına Tanrı'yı kavramadaki aczi, yani o yapısal yetersizliği kabul edilirken, Risalet yani peygamberlik kurumu, Tanrı'nın varlığının ve kendini insanlığa tanıtmasının en temel, en güvenilir kanıtı olarak öne sürülüyor.
Özetle agnostisizmin o bilemeyiz iddiasına karşı bu kaynaklar çok net bir cevap veriyor aslında. Hayır, bilebiliriz. Çünkü Tanrı kendini bildirir. Ama bunu kendi belirlediği bir yöntemle, yani seçtiği elçiler aracılığıyla yapar. Ve bu elçilere kulak vermek, onların rehberliğini kabul etmek aslında Tanrı'ya itaatin ve onu bilme arayışının ayrılmaz zorunlu bir parçası olarak sunuluyor. Bu ikisi metinlere göre asla birbirinden koparılamaz bir bütün.
Peki, tüm bu sunulan argümanlar, bu bakış açısı sizin için ne ifade ediyor sevgili dinleyiciler? Bu kaynakların sunduğu Tanrı bilgisinin kaynağını ve yöntemini Risalet kurumuna bu kadar sıkı bağlayan bu güçlü iddia üzerine düşünürken belki de şu soru üzerinde durmaya değer. Siz Tanrı'nın varlığına veya onu anlamaya dair ipuçlarını, kanıtları daha çok felsefi akıl yürütmelerin o soyut dünyasında mı arıyorsunuz? Yoksa bu kaynakların işaret ettiği gibi tarihin içinde somutlaşmış peygamberlik iddialarında, kutsal metinlerde ve onların temsil ettiği yaşam biçimlerinde mi aramayı daha anlamlı buluyorsunuz? Belki de bir sonraki kişisel keşfiniz bu iki yaklaşım arasındaki ilişkiyi veya gerilimi daha derinlemesine araştırmak yönünde olur. Bizimle bu yoğun düşünce yolculuğunu paylaştığınız için teşekkür ederiz.